Teslim edeceğim. Aynen İnönü'nün yaptığı gibi Boraltan Köprüsü'nde. Aziz Iğdırlılar, bu acıyı yaşamış olan Iğdırlıların torunları, biz mazlumu zalime verir miyiz? Biz mazlumu zalime verir miyiz? Yine soruyorum, günlerdir Bahçeli'den bir ses çıkmıyor. Demiyor ki biz Türkmenleri vermeyiz demiyor. Diyor mu? Demiyor. Öte yandan eğer Kılıçdaroğlu'na kalsa Kobani'den gelen Kürt kardeşlerimizi de IŞİD'e teslim ederdi. 3 günde 290 bin Kürt kardeşimizi aldık. Onu da IŞİD'e teslim ederdi. Bunun zihniyeti bu. Şimdi Ağrı Dağı gibi yürekleri dik, başı dik. Evet, bu faşizmdir. Gençler biliyorlar. Esed faşizmine teslim edecekti. Şimdi buradan, bu meydandan bir kez daha seslenerek söylüyorum. Bütün Kafkaslara barış gelsin. Bütün Orta Doğu'ya, Balkanlara barış gelsin. Bunun için çabalıyoruz. Ama zalime biz hiçbir zaman mazlumu teslim etmedik, etmeyeceğiz. Millet de, vatan da kaldırın ve görsünler. Bu al bayrak da bize emanettir. Her bir karışıyla bize emanettir. Şimdi o acı olaylar sonrasında şu anda Türkiye ile Azerbaycan etle tırnak gibi iç içe. Kim yaptı bunu? Azerbaycan'la stratejik işbirliğini kim kurdu? AK Parti. Bizim dönemimize kadar Türk Dünyası Konseyi kurulmamıştı. Azerbaycan'la bu derece ilişkiler gelişmemişti. Daha da geliştireceğiz inşallah. Ve Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı döneminde Türkiye-Azerbaycan ilişkileri en üst düzeye çıktı. Bizim için Nahçıvan'la Iğdır arasında bir fark yoktur. Azerbaycan'la Türkiye arasında da bir fark yoktur. Aziz kardeşlerim, bir taraftan biz Kafkaslara bu barış çağrısında bulunurken, diğer taraftan da ülkemizde büyük bir milli birlik ve kardeşlik hamlesini yürütüyoruz. Birileri 77 milyonun arasına fitne sokmaya çalışıyor. Sünni, Şii, Caferi, Alevi ya da Türk, Kürt ayrımları üzerinden. Bizim için Sünni, Şii ayrımı yoktur. Hepimiz Müslümanız. Hepimiz Müslümanız. Bizde mezhep ayrımı yok. Ve bizim için Türk, Kürt, bütün Anadolu'daki her bir vatandaşımız için hep söylüyoruz ya, bizim için her yer Türkiye. Bizim için her yer Türkiye. Hocanız da her zaman sizinle. Böyle bir gençliğe sahip olduğumuz için gurur duyuyoruz. İşte Türkiye'yi birleştirecek olan tablo budur. Birileri buraya gelecek ve sadece bir parti bir kesime hitap edecek. Başka bir parti gelecek, başka bir kesime hitap etmeye çalışacak. Peki şimdi soruyorum size. Türkiye'nin her yerinde bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını bağrına basan parti hangi parti? Hangi parti? Hangi parti? Etnik ve mezhebi ayrıma karşı milli birlik ve beraberliği savunan parti hangi parti? Hangi parti? Onun için Iğdırlılar, ben bugün çok ümitlendim. Emin olun, bu benim 20. mitingim. 20. Hiç yorgunluk hissetmiyorum. Iğdır'da şu tabloyu gördüm ya, artık gam yemem. İsterseniz sabaha kadar da dururuz. Hiç yorulmam. Iğdır'da bu tabloyu gördüm ya, bu ışıl ışıl bakan gençleri, kardeşlerimi, vatandaşlarımı gördüm ya, İnşallah önümüz emindir. Biz Türkiye'deki bütün bu nifak tohumlarına karşı milli birlik ve beraberlik dedik. Çözüm süreci dedik. 2005'te 2005'te Cumhurbaşkanımızın Diyarbakır'da yaptığı konuşmayla başlayan, daha sonra Milli Birlik Projesi olarak, şimdi çözüm süreci olarak devam eden sürecin esası 78 milyonu kardeş yapmaktır. Bütün ayrımcılıkları ortadan kaldırmaktır. Bu topraklarda mezhebi dolayısıyla kimse farklı görülemez. Sünni kardeşlerimiz ne kadar aziz ise Şii kardeşlerimiz, Caferi kardeşlerimiz, Alevi kardeşlerimiz de o ölçüde azizdir. Türk, Kürt, Boşnak, Arnavut her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı azizdir. Biz sadece bu nazarla bakarız. Ve bağrımızı açtığımızda Kürt mü, Azeri mi demeden bütün Iğdırlılara bağrımızı açarız. Bütün Iğdırlıları bağrımıza basarız. Her bir Iğdırlı'da kendimizi görürüz. Şimdi biz işte aziz gençler, bu tekbirlerle şu semaları inletin de, inletin de Kabe ile Taksim'i karşılaştırmaya kalkan Demirtaş duysun. Kudüs Yahudilerindir diyen Demirtaş duysun. Duyuracak mısınız? Buraya gelirse ona bir ders verecek misiniz? Kudüs, Mescid-i Aksa İslam toprağıdır. Ebediyete kadar da İslam toprağı kalacaktır diyecek misiniz? Bir ders verin ki burada kimse İsrail ağzıyla konuşamasın. Kimse yabancı ağızla konuşamasın. Bu semalarda sadece ve sadece tevhidin sembolü olan tekbir, bu gökyüzünde milli birliğimizin sembolü olan al bayrak dalgalanır, al bayrak dalgalanır, al bayrak dalgalanır. Bunlar aynı tastan içiyorlar, biliyor musunuz? HDP eş başkanı Kudüs Yahudilerin diyor. CHP de günlerdir yine de sordu Kılıçdaroğlu, İsrail'de niye büyükelçiliğimiz yok? Niye İsrail'le dost olmuyoruz diyor. Bey gafil, Bunu bilmiyorsan Mavi Marmara şehitlerine sor. Gazze'deki şehit çocukların annelerine babalarına sor. Mescid-i Aksa'daki postallara karşı direnen yiğit Filistinlilere sor. Bizim kimseyle davamız yok. Ama bizim kutsalımıza kim dokunursa, nerede dokunursa işte Ağrı Dağı burada. Eğer Ağrı Dağı gibi dik durmazsak tarih de bizi affetmez, millet de affetmez, Allah da affetmez. Iğdırlılar, bütün bu zulümler karşısında dünyanın her yerinde dimdik duracak mıyız? Bütün bu muhalefete bir ders verecek miyiz? İsrail ağzıyla konuşanlara gereken cevabı verecek miyiz? Yurt dışındaki basın, yurt içindeki bir takım işbirlikçileri, 13 yıllık itibarlı, yükselen Türkiye'nin imajını bozmak için paralel çeteyle birlikte her türlü kampanyayı yürütüyorlar. Her türlü kampanyayı. Biz onlara karşı vakarımızla dimdik yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bu yürüyüşün en önemli duraklarından biri 7 Haziran seçimidir. 7 Haziran seçimidir. 7 Haziran seçiminde bütün bu dış çevrelere, onların işbirlikçilerine, yerli işbirlikçilerine bir ders verecek misiniz? Verecek misiniz? Iğdır'dan 2'de 2 milletvekilimizi bize gönderecek misiniz? Ferdi Bey'i, Cengiz Bey'i el ele gönderecek misiniz? Iğdır'ın kardeşliği bunu gerektirir. 4 yıldır Iğdır garip, biz garibiz. Bizi garip bırakmayın. İnşallah 7 Haziran'da 2 milletvekilimizi birden istiyoruz. Tamam mı? Söz mü? Söz mü? Söz mü? İşte Iğdırlı söz verdi mi bu Ağrı Dağı sözüdür, Aras sözüdür. Başka söze benzemez. Şimdi biz çözüm süreci için bakınız. Arkadaki Iğdırlı vatandaşlarımız, kardeşlerimiz durmuyor olabilir. Burada gençler haykırıyor. Iğdır hazırlan, hedef 7 Haziran. Iğdır hazırlan, hedef 7 Haziran. Şimdi aziz Iğdırlılar, bakınız 12 Eylül rejiminden bu yana ana dil yasaklandı bu memlekette.
Olağanüstü hal ilan edildi. Bir tarafta terör baskısı, bir tarafta Ergenekoncuların ve diğer bazı devlet içine sızmış unsurların baskısı. Bütün milletimiz bu baskılar altında ezildi. Hem Kürt vatandaşlarımız hem diğer birçok toplum kesimi ezildi. Onların bu baskılar karşısında kaybettikleri hakları tekrar temin etmek için 2002'den bu yana olağanüstü reformlar yaptık. Olağanüstü hali Türkiye'de kim kaldırdı? Kim kaldırdı? Onlar konuşur, AK Parti yapar. Emasya protokolünü kim kaldırdı? Ana dilde konuşma konusundaki kısıtlamaları kim kaldırdı? Güzel Yunus Emre Türkçemiz gibi Fekiye Tehran'ın güzel Kürtçesiyle de televizyon yayınlarını bu Anadolu lehçelerin hepsinde kim başlattı? Kim başlattı? O sırada bunlar, bugün baskı yapanlar dağda bölge halkına baskı yapmakla meşguldüler. Demokratik hak ve özgürlükleri kim genişletti? Başörtü yasağını kim kaldırdı? İmam hatipler üzerindeki baskıları kim kaldırdı? Memlekette özgürlüğü kim getirdi, kim? Özgürlüğü kim getirdi, kim? İşte bu sesi duymalı hepsi. Biz adım adım bütün toplum kesimlerine özgürlükleri, onuru tekrar kazandırma çabasındayken onlar tuzak içindeler. Buradan, Iğdır'dan, Iğdır Meydanı'ndan bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Kim ne yaparsa yapsın, kim hangi şiddeti, hangi terör uygularsa uygulasın, biz çıktığımız yoldan geri dönmeyiz. Bu yol kardeşlik yoludur. Çözüm süreci her ne surette olursa olsun başarıya ulaşacaktır. Ebedi kardeşliğimiz birlikte gerçekleşecektir. Çözüm süreci en ileri aşamasına gelmişken Mayıs 2013'te bu silahlı unsurlar Türkiye'yi terk edecekken son anda terk etmediler. Çünkü Gezi provokasyonları başladı. Gezi provokasyonlarıyla Türkiye'nin altın üstüne getirmeye kalktılar. Peki Gezi provokasyonları bizi etkileyebildi mi? Bizi durdurabildiler mi? Bizi engelleyebildiler mi? O zaman engelleyemediler. Şimdi engelleyebilirler mi?
Daha sonra 15-27 Aralık paralel çeteyi devreye soktular. Durdurabildiler mi? 30 Mart seçimlerinde millet onlara da dersini verdi. 10 Ağustos seçimlerinde daha önce muhtar bile olamaz dedikleri Recep Tayyip Erdoğan, başbakanımız o zaman Cumhurbaşkanı oldu mu? Bizi durdurabildiler mi? Durdurabilirler mi? Kalbinde iman olanı, arkasında millet olanı, ufkunda yepyeni bir Türkiye olanı durdurabilirler mi? 6-7 Ekim olayları bakınız. Tam Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi üzerinden Türkiye'de görev değişimi oldu. Bendeniz de başbakanlık görevini aldım. Başbakanlık görevini aldıktan bir ay sonra 6-7 Ekim olaylarını çıkardılar. Kim çıkardı? Kim tahrik etti? HDP. Bugün barış türküsü çığıran Demirtaş açıkça sokaklara inin, sokaklara inin diye bir takım tweetler attılar. Aziz Iğdırlılar, 6-7 Ekim'i yaşadıktan sonra bir daha bu vandallara bu güzelim şehirleri bırakır mısınız? Bir daha terörü, şiddeti bütün şehirlere yaymak isteyenlere fırsat verir misiniz? Yasin Börü kardeşimiz gibi bu ülkenin saf evlatlarının 4. kattan atılmasına izin verir misiniz? Şimdi sınav vaktidir. Bütün HDP'ye söylüyorum. Ya demokrasiyi seçeceksiniz ya silahı. İkisi birden olmaz. İkisi birden olmaz. Demokrasiyi seçiyoruz, seçime gidiyoruz diyorsanız silahları bırakacaksınız. Yok ama silah elimde olsun, baskı yapayım, o yolla millet üzerinde Demokles'in kılıcını tutup bir takım sandık oyunlarına gireyim derseniz buna bu millet izin vermez. Iğdırlılar hiç izin vermez. Iğdırlılar, siz baskılara boyun eğer misiniz? Sandığa sahip çıkma konusunda hiç tereddüt eder misiniz? Bu tür baskılara karşı inşallah 7 Haziran'da fevç fevç sandıklara gidecek misiniz? Bu diyaneti kaldıralım diyen zavallılara dersini verecek misiniz?
Dersini verecek misiniz? Bu HDP var ya, tek parti döneminin CHP'si gibi. Olduğu yerde başkasının olmasına izin vermez. Bir tek ben olacağım diyor. Bu Suriye'de de böyle oldu. Şimdi Türkiye'de de. Bir de milletin diniyle, diyanetiyle uğraşıyor. Aynen CHP. Birisi Türkleri dininden soğutmak istedi, koparmak istedi. Biri de Kürtleri kopartmak istedi. Hala Marksist, Leninist bir ideolojiyle hareket ediyorlar. Onun için bu Ağrı Dağı gibi imanı sağlam bizim Anadolu insanımız, bizim yiğitlerimiz Sultan Alparslan'ın ordusunda, Sultan Selahaddin Eyyubi'nin ordusunda omuz omuza durmuş Türk, Kürt, Sünni, Şii kardeşlerim, buna izin verir misiniz? Bu milleti tarihinden koparabilirler mi? Bu milleti inancından koparabilirler mi? Bu milletin kutlu yürüyüşünü durdurabilirler mi? Allah sizden razı olsun. Heyecanınız hiç bitmiyor. Hiç bitmesin. Aşkınız bitmesin. O güzel Ehl-i Beyt duasıyla artsın, eksilmesin aşkınız. Hayırlar fetholsun. Bu şerler de def olsun. Yedi ama en önemli.
Allah bu ezanı Muhammedi bu semalardan hiç eksik etmesin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Siz beni çok güzel karşıladınız. Hem Azerice, hürmetli Başbakanımız Ahmet Hoca şehrimize hoş gelipsen dediniz. Hem de Kürtçe, Serok Vezire Meyen Heca Ahmet Hoca, Tuheyr Hate, Bacareme, beni Türkçe, Azerice, Kürtçe, her dilde çağıran Iğdırlılar. Önemlisi de gönül diliyle çağıran Iğdırlılar. Bana gönlünüzü açar mısınız? Bize gönlünüzde bir yer var mı? Gönlünüzdeki bu yeri inşallah sandıklardaki oylarınızla teyit ve tescil eder misiniz? 7 Haziran'da gönül dilini siyaset diline dönüştürecek misiniz? Bütün Türkiye'de Türk, Kürt, Azeri, Sünni, Şii, Caferi, Alevi, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kardeştir diyecek miyiz? Kardeştir diyecek miyiz? Kardeştir diyecek miyiz? Allah kardeşliğimizi daim etsin. Bu kardeşlik aşkına sizi 7 Haziran'a kadar seferberlik halinde olmaya çağırıyorum. Iğdır'ın her köşesine gidin. Her köşesine, Aralık'a, Karakoyunlu'ya, Tuzluca'ya, her köşesine gidin ve kardeşlik türküsü söyleyelim. Ağrı Dağı'ndan duyulacak kadar haykıralım kardeşlik türküsünü. Haykırmaya var mısınız? Söz mü? Söz mü? Söz mü? İnadına kardeşlik, inadına barış, inadına demokrasi diyecek miyiz? Söz mü? Söz mü? Söz mü? 7 Haziran'da Iğdır'dan 2 milletvekilini meclisimize AK Parti milletvekilleri olarak gönderecek misiniz? 2-0 yapacak mıyız? Ferdi Bey'i, Cengiz Bey'i gönderecek miyiz? Allah razı olsun. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Allah sizden, Iğdır'dan, Iğdırlardan razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. İl Başkanımız Ahmet Tutulmaz'ı sahneye davet ediyoruz.
Iğdır Milletvekili adayımız Ferdi Turan.
Bu yürüyüşe
Iğdır Milletvekili adayımız Cengiz Şeyran.
söyle var,
İşte Iğdır'ımızı 2023'e taşıyacak ak kadrolar sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorlar.
söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya, söyle.
Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı İstanbul Milletvekili adayımız Abdurrahim Boynukalın da aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın?
Iğdır, tırnakla kuyu kazmaya var mısın? Büyük oyunu bozmaya var mısın? Yeniden tarih yazmaya var mısın? Teşekkürler Iğdır.
Söyle bu ikilik için bitsin bu ayrılık, bu kin, kardeşlik ve barış için söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye.
Haydi tüm bayrakları görmek istiyoruz. Iğdır, çok teşekkür ediyoruz.
Derde velat, aşka velat, hey hey hey. Davutoğlu Ahmet Hoca, vey vey vey. Şevi tevli roja dike, şevi tevli roja dike. Ev meyrki, merhaski, ev rastki, durustki, ki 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 ki. Davutoğlu Ahmet Hoca, meyreki zana, meyreki merhas. Davutoğlu Ahmet Hoca, meyreki zana, meyreki merhas.
Gönlünü, yüreğini bu meydana koyan, milli iradeye sahip çıkan saygıdeğer Iğdırlı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Bi duayan derket re hey hey hey. Hevi da xuşku bire wey wey wey. Mile xuda mile reis, mile xuda mile reis. Ew mêrkî mêrxaskî ew rast durust ki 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 Davutoğlu Ahmet Hoca mêrekî zana mêrekî mêrxas. Davutoğlu Ahmet Hoca mêrekî zana mêrekî mêrxas. Hema dünya wî nas dike hey hey hey. Ew diroka xwe hez dike wey wey wey. Nevi Osmaniyane, Nevi Osmaniyane. Ew mêrkî mêrxaskî ew rastkî durust ki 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 Davutoğlu Ahmet Hoca mêrekî zana mêrekî mêrxas. Davutoğlu Ahmet Hoca mêrekî zana mêrekî mêrxas.
Halay çeken kardeşlerimize de selam olsun.
Boyek bunu boyekiti wey wey wey. Türkiye'den gehvadit, Türkiye'den gehvadit. Ew mêrkî mêrxaskî ew raskî.